Şöyle durduğu zaman şey oluyor mu? Biraz hiperaktivite var ama şey olmaz mı? <laughs> Korumalı futbol içinde bolca şiddet barındıran, fiziksel temasın yoğun olduğu ama aynı zamanda sakatlık riskinin de normal bir sporda ne kadarsa o kadar sakatlık riski mevcut. Tarihçesine gelirsek bu bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Boğaziçi'nin Türkiye'ye getirdiği bir spor dalı. Biz de burada Antalyaspor olarak iki bin on beş yılında başladık bu takıma. Geçen sene ikinci ligde final müsabakası oynadık. İkinci olduk. Bu sene inşallah daha iyi hazırlanıp bir üst lige hedef koyduk kendimize. Bir üst lige çıkmayı hedefliyoruz. İdmanlarımız biraz yoğun geçiyor. Şimdi normal bir spor dalından daha az müsabakamız olduğu için yani bu sporun faaliyetleri genelde idman üzerine ilerler. Haftada üç kere idmanımız var. Bir idmanımız oyuncuların kendi mevkilerinde kendilerini geliştirmesi üzerine yapılan bir idman. Bir idmanımız Amerikan futbolundaki teması sağlayabilmek için gerçekleştirdiğimiz bir idman. Bir tanesi de normal oyun içerisinde rakibe üstünlük kurmak için oynadığımız oyunları tekrar ettiğimiz ve çalıştığımız idmanlar. Bunun dışında oyuncuların hepsinin tek tek haftada üç gün fitness idmanları var. Ağırlık idmanları var, kendi kondisyon idmanları var. Yani bu spor gelişmekte olan bir spor olduğu için üniversite kaynaklı bir spor. Üniversite oyuncularının yoğunlukta olduğu bir spor. Üniversiteler Ligi var, iki, birinci lig var ve Süper Lig var. Ve aynı zamanda Profesyonel Lig var. Orada da ikinci lig ve birinci lig var. Yani bayağı kalabalık. Yani gün geçtikçe de hem üniversitelerin nüfusu arttıkça hem bu spora ilgi arttıkça tabii daha da çok katlanarak artıyor bu sayı yani. Tabii yıllardır yapılan bu spor bu. Yani atıyorum siz oynuyorsunuz mesela, bıraktınız. Sakatlıktan dolayı bırakmak zorunda kaldınız. Ama ilginiz hala var. Oyuncuların yakınları izliyor. Kendi çocuklarını televizyonda görmek isteyen aileler oluyor. İlgi yavaş yavaş artıyor Doğal olarak sayı arttığı için de. Normalde takımlar hücum takımı, defans takımı ve special takımlar olmak üzere dört takımdan oluşuyor. Bir takım içerisinde dört tane takım mevcut. Ve her takım oyuna girdiğinde sahada on bir kişi olması gerekiyor. on bir on bir. Yani en az kırk dört kişilik bir takım olması lazım. Hadi altıda yedek desek elli kişi olması lazım bir takımda yani en az. Kurumsal kimlik olarak en üst düzeyde diyebiliriz şu anda Antalyaspor. Dışarıdan bilmeyen yerel halk çok fazla vakıf değil konuya. Yani geçen hafta maçımız vardı mesela, şuradaki tribün full doluydu. Bizim yakınlarımız geliyor, oyuncuların yakınları geliyor ama yerel halk çok bilmiyor maalesef. Ya Amerikan futboluna başlamak isteyenler için Antalya'da söyleyebileceğim tek şey gelsinler, bizi bulsunlar. Biz onlara her türlü yardımı yaparız yani. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ben iki bin on yılında başladım bu spora. Yani ben başladığım noktadan çok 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 daha ilerleyiz ve her senede katlanarak artıyor. Gelişerek devam ediyor. Belli bir süre veremeyiz ama on yıl sonra çok daha farklı yerlerde olacağını biliyorum. Desteklerinizi esirgemeyin lütfen, bekliyoruz. Biz şehrin takımının armasına sahip çıkmaya çalışıyoruz. Gençler spor yapsın, onu istiyoruz ve hani yerel halktan da bunun için desteklerini esirgememelerini istiyoruz.